Hakemlerin Antalya semineri sonunda düzenlediği eğlence Rus revüsünün gösterisiyle başlayınca nefesler tutuldu, kritik pozisyon ve hareketler dikkatlice izlendi. Rusları bir kenara bırakan hakemler bu kez İspanyol fırtınası Macarena dansına tutuldular. Ama artık sahnenin yıldızları revü kızları değil, hakemlerin ta kendileriydi. Macarena'yı değişik yorumlayanlar da vardı. Rus, İspanyol derken sıra gelmişti Türk halk oyunlarına. Sahaların ustaları, sahnelerin halk oyunu yıldızlarıydı artık. Hakemler bu eğlenceli geceyi belki de ikinci yarıda bütün spor kamuoyuna mesaj olacak bir şarkıyla noktaladılar.